Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız. Trabzonspor takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar dilemek istiyorum. Dün bir ter idmanı yapıldı. 45 dakika 50 dakika süren bir ter idmanı yapıldı. Tabi ter idmanı önemlidir. Ter idmanı son antrenmandır, son provadır ve takımda iki kişi gene sakatlığından dolayı sahaya çıkamadı. Takımımızda iki tane sakat oyuncumuz Yusuf ve Canini antrenmana çıktı. Şimdi bütün bu detayları konuşacağız. Muhtemel 11'i konuşacağız. Bizi bekleyen maça bakacağız. Neler bizi bekliyor? Trabzonspor takımımızda muhtemel biz farklılık göreceğiz mi sahada? Bütün bu detayları konuşacağımız gene klasik maç önü videomuzu değerlendireceğiz. Maç önü videomuzu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Kızıl Yıldız takımı gerçekten iyi bir teknik direktörü ve iyi bir ekip. Bizi zorlayacak bir takım, sistemli bir takım. Biz geçtiğimiz maçlardaki dağınık görüntüyü gösterirsek işimiz çok zor. Tamamen sistem oynayan, rakibe göre oynadığını, Abdullah Avcı özellikle bunu vurguladı. Hani nasıl Abdullah Avcı rakibe göre bir kadro çıkartıyor, rakibe göre bir strateji yapıyor diyorduk. Son zamanlarda bunu yapamıyor. Bu ayrı bir konu. Teknik direktör için, rakip teknik direktör için de Abdullah Avcı aynısını söylüyor. Çünkü her hafta farklı bir kadro, her hafta farklı bir sistemle oynayabilen bir Kızıl Yıldız takımına karşı oynayacağız ve bu üst düzey seviyelerde de defalarca kez oynamış, bulunmuş, eski kadrosunu koruyabilmiş bir takım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. İleride dün dedim Osman Bukari gibi özellikle çabuk, Kanga gibi orta sahada önemli bir oyuncu ve Pesic gibi de her türlü gol atma meziyetleri olabilen bir takıma karşı oynayacaksın. Ceza sahası çevrende, ceza sahası içinde ne kadar çok tutarsan o kadar tehlikeli bir takıma karşı oynayacaksın. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Trabzonspor takımımızın normalde şu an hani ne yapması lazım? İçeride oynuyorsun. Ter idmanında ne çalışman lazım? Yandan orta, gol vuruşu, işte nasıl atağa çıkarım? Arkadaşlar dün Trabzonspor takımımız tamamen savunma ağırlıklı bir antrenman yaptı. Bu bizim için hani işin ne kadar vahim, ne kadar kötü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ligin 5 haftası bitti. Şampiyonlar Ligi'nden elendin ve sen hala ve hala savunmayı oturtamadın ve savunma çalışıyorsun. Düşünsenize arkadaşlar, hala ligin ortası gelecek neredeyse, savunma çalışıyorsun. Maalesef bu bizim için eksi bir durum. Daha savunmaya çalışıyorsun, daha orta sahan var. Daha santraforun var ki Abdullah Avcı dünkü basın toplantısında da şunu söyledi. Zamana ihtiyacımız var. Hatta Kasım'dan sonra görün takım nasıl oynuyor diye bir açıklama yaptı. Dün ben basın toplantısıyla alakalı bir video çektim, değerlendirmeler yaptım. Sizlerden gelen özellikle mesaj şu şekilde. Kasım'a kadar lig biter abi, ne Kasım'ı diyorsunuz. Tabii Abdullah Avcı böyle bir dönem verdi ama tabii ki de bu haftayla beraber bizim bir çıkış yakalamamız lazım. Kızıl Yıldız takımını yenmen lazım. Taraftarı bir an önce arkana alabilme adına. Burada ben sizlerle hemfikirim.
Özellikle içeride oynadığımız maçta eğer zaten Abdullah Avcı şunu da vurguluyor. Kötü başladığımız bir turnuvada artık biz de buradayız dememiz gerekiyor dedi. Bunu da açık açık söyledi Abdullah Avcı ve bu maça bence olmazsa olmaz bir maç. Ayağımıza kadar gelmiş bir rakibimiz. Biz bu gruptan ben Monaco'nun çıkacağını hesaplıyorum. Evet, Ferencvaros de iyi bir takım. O ayrı bir konu. Şimdi Kızıl Yıldız da iyi bir takım ama şimdi favori Monaco. Arkasından Ferencvaros, Kızıl Yıldız, bu iki takımı senin yenmen lazım ki sen gruptan çıkabilirsin. Sen bu maç içerideki maçın telafisi yok. Avrupa'yı istiyorsak bizim bu maçı yenmemiz lazım. Şimdi sakat oyuncular. Bir kere Djaniny'nin darbeye bağlı bir sakatlığı vardı. Ferencvaros maçında aldığı bir darbe. Yusuf Yazıcı'nın iç yan bağında esneme. Bir kere iç yan bağdaki esneme oynamaya engel bir sakatlık değildir. Darbeye bağlı hiçbir ağrı aslında oynamaya engel değildir. Tamamen oyuncuları korumaya almıştır Abdullah Avcı ki 4-5 gün sonra sahaya çıktılar, idmana çıktılar. Bu hafta kadroda olup olmayacakları dünkü ter idmanına bağlı. Yusuf'un ve Djaniny'nin dünkü idmanlarda eğer sabah bugün şimdi kalktıklarında ağrı hissetmezlerse oynarlar. Oynarlar. Yusuf Yazıcı da oynar, Djaniny de oynar. Eğer ağrı hissetmezlerse bence Yusuf Yazıcı, iyi bir Yusuf Yazıcı'nın ben ilk 11'de başlayacağını düşünüyorum bugün. Kadroyu konuşacağız birazdan. Dün, şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Yusuf Yazıcı'nın sakatlığı iç yan bağı esnemesine iyi bir bandaj, iyi bir terapiyle beraber o ayak oynar arkadaşlar. İç yan bağ esnemesi için bahsediyorum. Çünkü yaşadığımız bir şey, bildiğim de bir şey. Çok da arkadaşlarımın da başına gelen bir şey. Esnemeler genelde bir hafta içinde toparlar ve oynar. Yusuf Yazıcı da inşallah, tabii boyutu önemlidir, bilmiyoruz. Çok kulübümüz çok detay vermediği için sağlıkta. Bu şekilde. İkincisi, tabii iki tane de kötü haberimiz var. İki tane iyi haberimiz Djaniny ve Yusuf Yazıcı sahaya çıktı. İki tane kötü haberim de bir tanesi Gbamil, bir tanesi de Trezequet. Zaten dün bunları siz duydunuz. Dün artık bunu çekseydik 3. <laughs> videoya gidecektik. Sabaha bırakalım, sabahleyin konuşalım istedim bu detayları. Gbamil'in baş parmağında bir ödem olduğunun bir tespiti var. Baş parmağındaki ödem darbeye bağladı. Baş parmağında çatlak, kırık dahi olsa oyuncu oynar. Ben ayağımda çatlak, baş parmağımda çatlak, kırıkla beraber top oynadım. Maça çıktım. Oraya güzel bir şekilde bandajlıyorlar. Oraya güzel bir şekilde sabitliyorlar. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Ayakkabımın ucunu da kesmiştim. Yandan ayakkabımın ucunu da kesmiştim. O şekilde oynamıştım tabii. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Yani baş parmak sakatlığı sen oynamana engel bir sakatlık değil. Çatlak dahi olsa onu bir şekilde uyuşturucu krem bile sürebiliyorlar ve bir şekilde destekleyip sabitleyip seni o maça çıkartıyorlar. Yeter ki sen o özveriyi gösterebil. Tabii her oyuncu için konuşamam. Bu Gbamil'in ayağını da bilmiyoruz şimdi. Onun için de bir şey söyleyemem. Hani adamın da hakkını yemeyelim şimdi. Ama ben defalarca kez bu şekilde çıktım. Hatta hala ve hala baş parmağım bir tanesi çok büyüktür arkadaşlar. Sakatlıktan dolayı öyle bir durum var. Biliyorum yani, yaşamış olduğum için söylüyorum. Hele ki baş parmağında ödem Zaten kulüp çok fazla gene bunu da açıklamadı. Yani Gamil'in baş parmağında ödem olduğunu dün gazetecileri sözlü söylediler. Bunu da açıklamadılar. Ve son ter idmanına Gbamil çıkmadı. Hemen arkasından Trezequet dün dinlendirildi iddiası var. Gazeteciler tabii Trezeguet'i sahada görmeyince nerede Trezequet demişlerdir. Onlar da dinlendiriyoruz demişlerdir. Yani bir kere ter idmanında, hele ki takım idmanında, takım halinde çalışılan bir idmanda hayatta bir oyuncu dinlendirilmez. Ben daha hiç böyle bir şey görmedim. Takım sahaya çıkıyorsa oyuncu da çıkar ki Trezeguet'in çok çalışkan bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Eski takım teknik direktörü Emre Belözoğlu, Trezequet çok çalışkan, çok özverilidir. Herkes yatar, o çalışır demişti. Biz aldığımız dönem ona sormuşlardı. Performansı tartışılır ama saha içerisinde, saha dışındaki performansları, hani kamera önü ve kamera arkası diyelim, çalışkan bir oyuncu. Şimdi son maç, şimdi maça çıkacağız. Ertesi bir gün kala hiçbir oyuncu dinlendirmez. Muhtemelen Trezeguet'in ağrıları vardır. Belki kas spazmı vardır. Bunu bence bize söylemediler. Biz bunu söylemek istemediler. Çünkü herkes gene mi sakatlık, gene mi kötü haber? Şimdi bu videoda bile bana demişsinizdir. Gene mi kötü haber, gene ne oldu, bu takıma ne oluyor gibisinden. Artık kulüp çekiniyor sakatlık haberi vermeye diye düşünüyorum ben. Bu benim düşüncem. Çünkü gene şimdi deseydi kulüp bir açıklama yapsaydı dün kulüp resmi sitesinden. Evet, ön liberomuz, yeni transferimiz Gbamil ve Trezequet sakatlıkları sebebiyle antrenmana katılmadı desek geçmiş olsun, hepimizin morali sıfır olurdu. Ama ne oldu arkadaşlar? Kulüp gazetecilere sözlü bir şekilde işte böyle böyle oldu dediler. Önemli bir şey yok diye de dışarıya servis yapıldı. Evet, önemli bir şey yok. Trezeguet'in durumu muhtemelen oynayacaktır. Oynamayacak bir durum olsa zaten dinlendiriyoruz demezlerdi. Oynayamayacak gibi gözüküyor derlerdi. Sakatlığı var derlerdi. Bir açıklama yapılırdı hani. Oynayamayacak durumda olsaydı. Tabii dünkü antrenmandan sonra genelde maç günlerinde bir tane bomba haber geliyor. İşte ayaklarında ağrı var, şu var, bu maça bağlı. Genelde bakın Yusuf Yazıcı ve Djaniny sakatlığını bile maçtan bir gün önce öğrendik. Neden? Kulüp gerçekten çekindiğini düşünüyorum ben sakatlık haberi vermekte. Bunu altını çizeyim. Çok uzattık. Şimdi maça gelelim. Arkadaşlar maçın kadrosu bana göre kalede Uğurcan Çakır, Larsen, Eren, Vitor Hugo ve Bartra. Bu dörtlü kaleciyle beraber beşli bu şekilde. Ön libero Siopis'i banko yazacak. Marek Hamšík, Bakasetas. Bana göre bizim takımımızın bu seneki üçlüsü bu şu an için. Gbamil oynamış olduğu performans bana göre yeterli değil. Zaten baş parmağında bir ödem var. Kenarda bekler. Zaten son maçlarda kaptırdığı toplardan ciddi problem yaşıyoruz. Rakibin madem geçiş oyununu çok iyi oynuyor. Gamil'in kaptıracağı toplar tamamıyla malzeme çıkartacak.
Siopis Gbamil ikilisini koyar mı? Bu ikiliyle beraber biz içeride kesinlikle oynayamayız. Çünkü bu ikilinin de topa hakim olma özelliği yok. Topu tutma özelliği yok. Dikin oynama özellikleri şu an için. Gbamil de Siopis'e ayak uydurduğunu düşünüyorum o konuda şu an için. Yok arkadaşlar, şu an için ben ikisinin yan yana oynayacağını tahmin etmiyorum. Orta sahamız bizim bu şekilde. Ben iyi bir Yusuf Yazıcı'nın sağ tarafta oynayacağını, solda Trezequet ile başlayacağını gene düşünüyorum. İleride de arkadaşlar Maxi Gomez. Kenarda Djaniny'nin Umut Bozok'u tutar. Abdullah Avcı bu maçta da çift forvet çıkacağım. Ben dörtlü bir savunma. Marek Hamšík, Siopis yapacağım. Sağa Yusuf Yazıcı'yı koyacağım. Sola Trezeguet'i koyacağım. Umut ve Maxi Gomez yapacağım da diyebilir bakın. Böyle bir sürpriz de yapabilir Abdullah Avcı. Hala hala kadroyu net bir şekilde söyleyemiyoruz. İlerleyen saatlerde mutlaka kadro tahmini herkes tarafından gelecektir. Bugünkü videom bu şekilde. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar dilerim. İnşallah kötü bir skor olmaz. İnşallah güzel bir skor olur. Güzel bir oyun olur. Hırslı, mücadeleci, taraftar içine çeken, sahanın içerisine oyuna sokan bir maç izledi. Geçen sene biz nasıl şampiyon olduk? Taraftarımızın sahaya girmesi, yani oyun içerisinde sanki bulunmaları gibi bir durum söz konusuydu. Çünkü top bizdeyken alkışlayan, top rakipteyken yuhlayan, ciddi anlamda bir baskı oluşturan bir taraftarımız vardı. Şimdi bu taraftarımızın aynı şekilde sahaya girmesini istiyorsak oyuncuların bunu göstermesi lazım. Bu hırsı, bu isteği göstermesi lazım diyorum. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.